Merhaba sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. <laughs> Bizleri soracak olursanız arkadaşlar elhamdülillah iyiyiz. Bu arada Melisa beni yine güldürmeye çalışıyor. Allah'ım hepinize iyilik, sağlık versin inşallah. Dert verip de derman aratmasın. Bugün günlerden cuma canlar. Rabbim bütün ettiğimiz dualarımızı kabul etsin. Hastalara sağlık, şifa versin inşallah. Bizi soracak olursanız arkadaşlar elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Sabahtan belli inanın arkadaşlar şu an saat 4 mutfakla uğraşıyorum. Mutfakta işim bitti. Kendime şöyle bir Türk kahvesi yaptım. Saat 4, 4.30 benim kahve saatim. Gerçekten çay kahve içmeyince hiç yapamam. Mutfaktaki dolapları ortaya getirdim arkadaşlar. Komodini ortaya getirdim. Niye derseniz halı var ya hep ıslanmış. Çeşmenin altında bir hortum var lavabonun altında. O gevşemiş mi ne yapmış arkadaşlar, damlaya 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 altına birikmiş, halı ıslanmış. Sabaha kadar oldu herhalde. Çünkü dün yoktu. Artık ben de balkona serdim arkadaşlar halıyı. Oradan bir de Volkan gitmeden önce hortum aldıydı. O hortumu değiştirdim, taktım. Hortum gevşemiş. Hortumu çıkardım. Bir de yarılmış mı ne yapmış? Damlatıyor oraya. Artık değiştirdim arkadaşlar hortumu. Damlaması kesildi. Ben de mutfakların dolaplarını sildim arkadaşlar. Tekrardan yüzeysel bir temizlik yaptım. Halısını balkona serdim. Kurudu. Bugün hava güneşliydi. Öğlenden sonra bozdu. Ayhan'ım da daha yeni uykudan uyandı canlar. Kahvemi yaptım. Videomu burada başlatayım dedim. Odunumuz bitmişti arkadaşlar. Volkan odun şeyi sipariş vermişmiş. O geldi odun. Artık bir ton. Çam odun getirmiş. O adamın adı neydi? Vallahi Yahya mıydı neydi? Ben şimdilik bilmiyorum.
Halil.
Ha, Halil. Halil abi getirmiş. Onu çekeceğim arkadaşlar birazdan. Onu çekmeden önce gidip Ayhan'ıma bir süt alıp geleceğim. Çünkü Ayhan'ımın sütü bitmiş. Bakalım biraz bir şeyler alacağım arkadaşlar. Yumurta falan var da evde yine de alayım diyorum. Yarın Sevinçli'ye gidebilirim bacıma. Bakalım bir. <clears throat> Öyle işte değerli izleyicilerim. Balkonumu süpürdüm, sildim, tekrardan yıkadım. Mutfağın altını üstünü yıkadım işte canlar. İsterseniz hep beraber gidelim bakalım canlar mutfağımıza. Tertemiz oldu inanın arkadaşlar. Sabahtan belli daha yeni oturdum.
Artık Medine gelsin arkadaşlar. Halımızı da Medine gelince serelim. Çünkü benim şu büyük dolaba gücüm yetmiyor. Birisini çekiyorum, birisi bozuluyor. Birisini çekiyorum, birisi bozuluyor. Şöyle dolaplarımın yüzünü sildim. Bulaşıklarımı yıkadım. Makinama tekrardan bir çamaşır attım canlar. Bunların arkasını önünü sildim, süpürdüm. Gerçekten temizlik imanın yarısı derler ya arkadaşlar. Çok doğru bir söz. Temizliği yapınca gerçekten insanın var ya ruhu dinleniyor. O garip burada ya, onunla oynuyor. Ya öyle yapmayın ya. Ay. Ayhan Azat gel. Tamam. Beni bekle Ayhan Azat.
Anne şunu iyi ye. Şuraya takayım. Atmıyor ki mi?
Efendim. Şunlar da nasıl güzelmiş. Bakın arkadaşlar. Renkli renkli. Hadi gelin.
Anne.
Sütlerde indirim varmış arkadaşlar. Gel Ayhan Azat. Fiyatı iyi uygunmuş da.
Ama 60'lar satış. Parayı alacak öyle. Saat 8'de okutmaya başlamam.
Kaç diyor anne.
Bana demiyordur.
Gerekiyor. Nasıl olabilir?
Gelin arkadaşlar, odun çekelim değerli izleyicilerim.
Alışverişten geldik canlar. Hemen aşağı indim. Şu an saat 5. Vallahi öyle bir acıktım ki sormayın. Medine'nin gelmesini bekliyorum. Medine gelsin. Okula gitti Medine. Makarna pişireceğim. Bugün akşama canım zerli makarna istiyor. Ama önce odunları kayın. Odunları kayın önce. Ondan sonra da yukarıya çıkarım. Elimde tutmuyor soğuktan. Akşam olunca vallahi nasıl soğuk çöktü. Vallahi yeri geliyor arkadaşlar. Bazen kadınlar erkek işine de koşuyor. Şey işine de koşuyor. Yani her şeyi de erkeklere yüklememek gerekiyor. Bunların yarısını şuraya koyayım arkadaşlar. Yarısını da balkona çıkarayım. Anam şu karalılar da nasıl ağır?
Hı?
Karalılar da diyorum nasıl ağır? Getirme sana. Mandallar da hep aşağı atmış. Annemin şöyle eski ayakkabısı vardı. Onları giydim arkadaşlar.
Anne arkanda da var mandal.
Ne? Televizörde bir ağır nasıl?
Anne.
Hey.
Allah'tan telize doldurulmuş. Yoksa biz burada telizlere doldururduk.
Ha. Doldururduk kızım, ne var? Melisa.
Hı.
Ben bunları tek başıma atamam. Kamerayı oraya sabitleyelim. İkimiz el ele tutuşalım.
Tamam.
Çünkü acayip ağır. Sen taşıyabilir misin?
Bilmem, deneyim.
Dur bakayım. Medine gelseydi Medine'yle tutup.
Yıkılır.
Vallahi inşallah yıkılmaz.
Yıkılır belki.
Yıkılırsa bize iki iş olur. Melisa şuna şu merdiveni koy da bunu aç sonra. Soğanı koy diye çektim oraya koy.
Anne şu kömür uçuyor olan şuraya koysak olmaz mı?
Kömür mü odun mu?
Ne?
Karalıymış bunlar. Dur. Melisa. Şu ne kız? Ama şu çöpe at, bu ne? Arkadaşlar ben buraları ne yok? Ne yok?
Çöpten kedi çıktı.
<laughs> Ben buraları bir yerleştireyim değerli izleyicilerim de ondan sonra görüşürüz. Melisa getir süpürgeyi. Arkadaşlar ben şöyle kaydım değerli izleyicilerim. Yarısını. Şunlar kaldı bir. Onlar da 5-6 torbayı da balkona çıkaracağım. Daha şu halı serilecek. <sighs> Medi şimdi okuldan geliyor arkadaşlar. <laughs> Medine çok bir ciddi geldin kızım. Ceylanım benim. Medi işi 3 kaldı. Oh, Medine'm de iyileşti arkadaşlar. Bugün nasıl hissediyorsun Medineciğim?
İyi.
İyi mi? Ama sesin hiç de iyi değil. Grip gibi hani.
Benim de boğazım ağrıyor.
Bak Melisa da diyor boğazım ağrıyor diye. Hadi ceylanlarım yukarı çıkalım hadi. Haydi kuzularım haydi. Haydi şu 3 tane kaldı. Arkadaşlar şu 3 kaldı canlar. Şöyle kaldı. <coughs> Oh. Arkadaşlar oraları sildik, süpürdük kızlarla beraber canlar. Şöyle şu mutfağı da halledeyim. Bu arada biraz sonra akşam ezanımız okunacak. Daha burada ben elektriği niye yapıyorum? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben şuraya bir sereyim canlar da. Ondan sonra makarna suyumuzu koyalım. Medine'm de üzerini değiştirdi. Öksüremiyor mu? Melisa ben sana kaç defa diyorum ki sırtına ceket giy diyorum. Vallahi laftan sözler anlamıyorsunuz ya. Arkadaşlar tekrardan merhaba değerli izleyicilerim. Medine sobamızın kovasını değiştiriyor. Bu arada öyle yoruldum ki arkadaşlar sormayın vallahi. O kadar odunu çektim. Şu 4 tane 4 TL kaldıydı ya 4 torba. Onları balkona çıkarana kadar öldüm vallahi. Allah'ım. Şöyle 2 tane süt aldık arkadaşlar alışverişten. Ayhan Azat buradakilerin hepsini bitirmiş. Ne kadar kraker şey aldıydı. Şöyle şu indirime gelmiş arkadaşlar. 89 TL miydi vallahi 70 TL miydi? O aralardan 38 TL'ye mi 39 TL'ye mi ne gelmiş? Benim deterjan da bitmek üzereydi. Şu büyük deterjanı da bunu da 80 TL'den herhalde 50 TL'ye aldıydım.
Ayhan'a şöyle bir tuzlu fıstık aldım değerli izleyicilerim. Mantar aldım. Ayhan gördüğünüz gibi yine nadıl almış. Şöyle bir krem şanti aldım canlar. Evimizde yumurtamız falan vardı. Almadım. Bakalım ben. Zaten 2-3 güne bir gidiyor alışverişe. Bu arada akşam ezanımız da okunuyor değerli izleyicilerim. Makarna suyumuzu da koydum canlar. Sütlerimizi falan kaldırayım. Vallahi makarnanın yanına çorba yapsam mı, yapmasam mı hiç bilmiyorum canlar. Herhalde salata yaparım. Kompostomuz var. Köftemiz var dolapta. Allah ne verdiyse yiyeceğiz. Bugün de kör nefsimizi öyle kölleyeceğiz bakalım. Arkadaşlar benim suyum şöyle kaynadı canlar. Tuz atacaktım, tuzu da unuttum. Odun çekeceğim de. Melisa ne diyor? Medine anne diyor, sen de diyor. Nasıl diyor kuvvet varmış diyor. Ne o? Ne bakıyor? Hı? Şöyle cacık yapıyorum arkadaşlar. Ne oldu paşam? Hı? Arkadaşlar bazı izleyicilerim bana ne diyor bana? Ayşegül'üm diyor şu çiçeğin kıymetini bilmiyorsun diyorlar. Vallahi gerçekten var ya öyle arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Mesela böyle bir şey oldu mu mecbur çekmek zorunda kalıyor canlar. Kimse de olmayınca, evde erkek olmayınca mecburen kadınlara kalıyor yani. Şimdiye kadar hiç canımın kıymetini bilmedim ben. Yani ne iş olduysa koştum. O yüzden bel fıtığına yakalandım. Un aldıydım arkadaşlar bir kere. 3 torba un aldıydım. Un torbasını kaldırayım şu yanına koyayım derken ne olduysa belime var ya arkadaşlar, belimden bir şey ne bileyim ben bir ağrı girdi belime. Ondan sonra bel fıtığı başlangıcı olmuş bende. Doktora gittik. Doktor öyle dedi. Şu bir haftadır da arkadaşlar şuram ağrıyordu. Tam şuram. <clears throat> Bugün fark ettim. Yok dün fark ettim. Sabahleyin kalktım nasıl ağrıyor? Elimi dokunamıyorum hiç.
Baktım artık aynada şöyle şu yumurta büyüklüğünde arkadaşlar terma oluşmuş bende. Yasemin ablaya resmini attım. Yasemin abla bak böyle böyle bir şey olmuş bende. Bu terma mı neydi? O da kızım dedi terma dedi nazarından çıkmış dedi. Gerçekten de kıpkırmızı kızarıyor arkadaşlar. Mosmor morarıyor. Kaşınıyor. Yani hep söylentiden çıkıyor arkadaşlar. Kötü göz. Yani kimse kimsenin ne yaşadığını bilemiyor işte. Bilmiyor daha doğrusu. Dışarıdan herkese çok normal geliyor. Söylüyorlar, o da çıkıyor işte.
Benim de ayaklarımda var.
Medine'nin de ayaklarında, bir arada Ayhan'ın kafasında çıktıydı. Ta nerelere götürdüydük. İyi ki çocuğun vallahi kafasından gitti o. Ya daysa ileride psikolojik sorunlar yaşayacaktı belki büyüyünce. Benim niye saçım yok? Saçı falan döküldüydü arkadaşlar. Hatta Instagram'da da resmi var. Ayhan'ın. Saçının olmadığı şurasındaki tepesindeki saçlar hep döküldüydü. Allah herkese şifa versin inşallah arkadaşlar. Bugün bir takipçim yazmış, Ayşegül'üm ayın 23'ünde ameliyata gireceğim, dua eder misin diye. Allah'ım ona da inşallah Şafi ismiyle şifa versin. Bütün hastalarımıza versin. Semaya açtığımız ellerimizi, avuçlarımızı Rabbim geri çevirmesin inşallah. Bütün dualarımızı kabul etsin. Melisa sen sobayı yaktın mı Medine? Yarın o çocuk içeride üşüyor. Gerçi içeri soğuk değil de.
Ben şunu pişir.
Dur kızım şu yemeğimizi halledeyim. Önce yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra şurubumu içirelim, tamam mı bir tanem? Ceylanlarım benim. Daha dün küçücükleri de şimdi benim boyumdalar arkadaşlar. <laughs> Öğlenden Medine yemeğe gelmiş. Her zaman yemeğe gelmezdi. Okul uzak ya arkadaşlar. Bayağı okuldan buranın arası. Medine 20 dakika var mı?
Yarım saat var.
Yarım saat mi var? Yarım saat var. Öğlenlere para veriyordum ya da beslenme koyuyordum canlar. Gerçi Melisa gelemiyor, ona beslenme koyuyorum da. Medine bugün gelmiş, şöyle baktım be. <laughs> Gerçekten benim boyumu geçmiş. Kendi kendime var ya bir seviniyorum. Medine de diyor ki gayrı diyor ben diyor kaybolana kadar diyor beni sever diyor arkamdan <laughs> diyor. Bizim çocuklarımız bizlerin gözünde hiç büyümüyor arkadaşlar gerçekten. Yani hep o doğdukları anı hiç unutmuyor. Bunlar daha hala benim gözümde küçücük.
Ben bu sobayı yakayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben sobamı yaktım değerli izleyicilerim. Şöyle kuyumumu falan da üzerine koyayım. Bir videomuzun daha sonuna geldik değerli izleyicilerim. Bugünkü menümüzde makarna var. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir hatam, bir kusurum varsa affedin. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz canlar. Çıkın çıkın gelin.